Büyük ailem Türkiye Eğitim Derneği adına hepinize hoş geldiniz, bize şeref verdiniz, onur verdiniz diyorum. Daha fazla seviyoruz. Bu ülkenin geleceğine hizmet etmeyi her şeyden önce bir görev olarak görüyoruz. İşte seksen dört yıllık bir kurum olarak biz de burada gördüğünüz pırıl pırıl evlatlarımızla ülkenin geleceğine hizmet etmeye çalışıyoruz. Hepsi Anadolu'nun ayrı yerlerinden geldiler. Hepsinin ayrı kültürleri var. Hepsinin ayrı düşünceleri var. Hepsi eleştirel olarak bu dünyaya bakabiliyorlar. Ama hepsinin ortak yanları da var. Onların ortak yanları bu güzel vatan. Onların ortak yanları ay yıldızlı bayrağım. Onların ortak yanları Türkiye Cumhuriyeti'dir. Hepimizin görevi, hepimizin isteği bu ülkeyi ileriye götürmek, daha ileriye taşımaktır. Neslimizle ilgili karar verirken çok iyi düşünün. Dönün bir daha düşünün, dönün bir daha düşünün. Çünkü, çünkü hiçbir maliyet bir neslin geleceğinden daha pahalı değildir. Bu maliyet bu toprağın maliyetidir. Bu maliyet bu bayrağın maliyetidir. Bu maliyet uğruna canını verdiği vatan için canını vermiş yüz binlerce şehitin maliyetidir. Onun için çok iyi düşünmek, çok iyi değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Değerli konuklar, bu vatanı bu salondaki herkes çok seviyor. Ama şunu sakın unutmayın. Sizin gözü, çocuğunuzun gözündeki pırıltı bu ülkenin geleceği için yeterli değil. Bu evlatlarımız bize sordular ve söylediler ve öğrettiler. Siz çaresiz değilsiniz dediler. Çünkü çaresizsiniz dediler. Siz ümitsiz değilsiniz dediler. Çünkü anlayın artık ümitsizsiniz dediler. Eğer bir gün yaşamınızda yaşamda yapılabilecek en kutsal şeyi yaptım demek istiyorsanız, en kutsal şey bir ülkenin eğitimine ve evlatlarına hizmet etmektir. Eğer yaşamınızda kaybeden olmak istemiyorsanız, biliyorsunuz kaybedenlerin mazereti vardır. Eğer yaşamınızda kazanan olmak istiyorsanız, mazeretiniz olmasın. Metodunuz, yönteminiz ve dik durmanız olsun. Eğer yaşamda kaybeden olmak istemiyorsanız, eğer bu ülkenin bayrağının, al yıldızlı bayrağının dünyada güçlü dalgalanmasını istiyorsanız, mazeret üretmeye hakkımız yok. Çenemizi çalıştırma hakkımız da yok. Kazananlar olarak beynimizi çalıştırma hakkımız var. Biz Türkiye Eğitim Derneği olarak bu Türkiye'nin, bu güzel ülkenin geleceğine inanıyoruz. Gelin yanımızda durun. Yan yana duralım, on bir olalım, yüz kişi olalım, yüz on bir olalım ve aydınlık, güzel, çağdaş, değerlerini bilen, kalkınmış, bayrağı güçlü bir Türkiye'de yaşayalım. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Tripod arkadaşlar, hanımefendilerin görüşünü engelliyor biraz. Kenara koyalım. Kenar.
Alışırım zannettim yokundan acılanma, vazgeçmek zor senin o büyülü tuhaf sıcağından. Dön demeye utanırım zavallı korkularımla, arkasına saklandım gururumdan. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Diyemem, ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem, ne olur geri dön. Her şey bana seni hatırlatır, unutmak isterken utanırım. Hep o acılı şarkılarla ağlarken, bazen bir dost ya da bir çiçekle evime gelirsin. Her şey seni hatırlatır da yeniden. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem, ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem, ne olur geri dön. Sen de Olur da bir gün sen de gözlerimle buluşmayı istersen. Ne olur geri dön, uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön, uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön.